Heh. Metehan.
Billahi abi gelir.
Hı hı. Çok gitme oğlum oraya, gel bekle. Ne yapacaksın o kadar kadar inip de?
Süser seni. Kurbağaya bakalım hadi.
Süsmese bile yatıyor, güzel güzel yatsın.
Kurbağaya bakalım hadi.
Hani kurbağa kızım?
Gel.
Tam bakarız, az dur. Şöyle şuraları alayım. Buralar bizim köyümüz.
Evet. Bak şuralarda da siyah davarı çek. Davar var.
Tamam bekleyin ama Mete çok gitme aşağı oğlum, buradayız biz.
Evet, gidersen süsler.
Dur bakayım az bırak kızım elimi.
Uçak, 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 uçak.
Halanın ağılında
İki tane uçak, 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 uçak.
koyunlar var. Herhalde Abdullah'ın koyunlarıdır.
Bunların da bir.
Bizimkiler tütün diziyor, biz de burayı bekliyoruz. Çocuklarla oynuyoruz. Gel oğlum, çok gitme aşağıya.
Gideceğim, gideceğim.
Aa, şurada da var koyun. Birkaç tane koyun var aşağıda. Heh.
Evet.
Gelin önce kurbağaya bakalım. Nerede kurbağa dediğiniz?
Orada.
Gel Melike. Heh. Ölmüş mü?
Bilmek kurbağa.
Hani kızım?
Kurbağa evde hani. O nasıl bir kurbağa? He? Orada.
Görmedim ki ben.
Siyah.
Siyah mı?
Hı, orada.
Ayakkabı kızım o.
Hani?
Hangisini diyorsun sen?
Ben de bunu kurbağa zannettim. Bakalım.
Ayakkabı o. Hiç kurbağaya benziyor mu?
<laughs>
Aa, ben ne gördüm?
Ne? Bu bir ayakkabı.
Kına taşı.
Hani? Hangisi bu mu?
Bak biz bu taşa su döküp ya da tükürüp bazen böyle taşı özeyip kına yakıyorduk elimizde.
Hı.
Kınası çıkar. Bana küçük bir taş getirir misin şöyle?
Tamam. Ay bakayım.
Heh. Evet, çok güzel. Bak. Bekle Melike, gel kızım.
Kurbağa bak. Kurbağa.
Dur bakalım. Heh. Gel kızım yukarı. Basma oraya, basma. Basma şimdi. Heh. Şöyle yapacağız. Şimdi Metehan gel.
Al baba al.
Şunlarda kuş ekmeği diyorduk. Biz bu kuş parası diyorduk. Bu kuş paralarını yiyorduk. O çok büyük oldu. Heh, şimdi durun. Ne güzel de kokuyor kekikler, otlar. Ah. Gel Melike. Bak şimdi.
Ah, böcek.
Olsun. Az taşın üzerine gelmeyin. Bakalım şöyle yapacağız. Biz şimdi bunları var ya.
Hemen topluyor.
Bakın şimdi. Mete gel buraya bak, sana bir şey göstereceğim bak.
Ne gösterdi?
Bu kına yakılıyor, renkli. Kırmızı oluyor bu, tamam mı? Bak şimdi. Şöyle yapacağım. Buna şimdi tükürdük. Tükürdük. Sonra bu taşla böyle <clears throat> tamam tamam yeter. Bir tane yeter. Bunu böyle özüyoruz. Yeşil olacak bu.
Aa, yeşil.
Hı hı.
Evet, yeşil.
Yeşil renk çıkıyor bununla taşla özledikten sonra. Bunu avucumuza yaktığımız zaman avucumuzun içerisine bu yeşili, görünüyor mu bilmiyorum nasıl oluyor. Bunu avucumuza yaktığımız zaman kına gibi kırmızı kırmızı bir renk oluyordu.
Elin görünüyor. Ama yeşil.
Heh. Biz küçükken böyle yapıyorduk. Yeşil ama kuruyor sonra.
Şimdi kırmızı.
Elimize yakınca kırmızı oluyordu ama şimdi yakmayacağız biz, tamam mı?
Tamam.
Şu aşağıda koyunlar vardı. Onların yanına da gidelim mi?
Lan.
Hı.
Yeni şey toplayalım.
Hı hı. Hadi bakalım kalkalım şimdi. Heh.
Ben de
Sen ablanla beraber ben Melike'yi tutayım tamam.
bunların içine bir şey çıkıyor zannediyorum.
Yok, onlar tazeyken yiyorduk onları biz. Korkma kızım. Ha. Ha, bak köpek de olabilir belki burada.
Köpek.
Bu kim bu koyunlar?
Abdullah'ın. Bak Abdullah değil.
O yandakiler de Abdullah gelin o zaman. Hepsi Abdullah'ın değildir kızım bunların.
Hayır. Abdullah'ın değil.
Heh. Gelin bakalım, gel Mete buraya. Mete köpek vardır orada, gel. Çok gitmeyelim, orada köpek vardır oğlum, bilmiyoruz.
Yemin ölürse ben anlarım.
Ama sonra gideriz. Şimdi karınlarını doyurmuşlar, yemeklerini yemişler, yatıyor onlar, tamam mı, gölgede.
Hadi
Gölgede yatıyorlar. Onlar dinleniyor gölgede, yemeğini yiyorlar. Yesinler.
bunlar büyüsünler. Hadi, hadi, hadi.
Ne oldu kızım?
Uçak şey vardı, o böceği vardı elime.
Sen korkmazdın onlardan ya.
Korkmuyorum, sadece öyle dedim. Siz kork.
Burası Hacı Şerif dedemin harmanıydı.
Evet.
Şu aşağıda samanlık vardı bak burada.
Hı hı.
Buraya harman olunca, ekinler sürünce samanlarını, buğdaylarını, arpalarını, yulaflarını buraya doldururlardı.
Ben burayı biliyorum.
Üstü kapalı. Güzel bir yerde. Şurada harmanda yığınlar olurdu.
Haydi bismillah.
Arpa, buğday yığınları. Yukarıda yine azıcık bir yer vardı. Bu küçük yerde ev gibi, kurulak gibi bir şeydi.
Ne güzel kız. Hadi girelim.
Tüm videolarda da gösteriyorum. Bizim oralarda bol bol madımak vardır. Şu anda yerdekilerin hepsi madımak.
Evet.
Melike, hapşır mı yaptın kız?
Yaşa olsun.
Şöyle çekeyim. Bunlar hep madımak. Toplayıp toplayıp yemek lazım. Yine burada yukarıki çeşme.
Onların kurduğu şey, kurduğu ip.
Yukarı mahallenin çeşmesi derdik.
Eda'nın kurduğu İyi bak bağlamışlar orada.
Hı hı. Tamam. Tamam kızım, tamam.
Salıncak koy bize.
Yine bu çeşme biraz daha gerideydi. Yani 1-2 metre yukarıdaydı.
Bize salıncak koy.
Ve hemen yanında direğin dibine yakın, şu trafonun dibine yakın yunnak vardı.
Bize salıncak koy. Salıncak koy bize. O ipten bize salıncak koy.
Köylüler oralarda çamaşırlarını yıkamak için bir gün önceden küllü suya kazanla ıslatırlar, kaynatırlar. İşte sırayla köyün kadınları, teyzeler, ablalar orada yıkarlardı.
Yaparım.
Çamaşır işi bittikten sonra köyün çocuklarını yıkarlardı orada bir de. O yeşilleri almıyorsunuz. Yeşiller tamam mı? Kurbağa pisliği deriz biz, yosun. Heh.
Havluyu bile atmışlar.
Aha. Çok kirli değil mi?
Hı hı.
Metehan dokunma oğlum erlere. Olmuş şimdi, tamam mı?
Ay, ay. Anneciğim.
Su da tadı tuzu kalmamış.
Bize sarılma.
Çünkü soğuk değil. Önceden direkt kanaldan geliyordu. Galiba bu da artık depo edilip yukarıda bir yerde öyle geliyor.
Anne salıncak koy bize, orada ip var.
Yukarı pınardan şimdi aşağıya doğru gidiyoruz.
Hayır, bize salıncak koy.
<clears throat> Burada rahmetli Şerif dayının evi vardı.
Bize hayır.
Kendisi vefat etti gitti. Sonra oğlu Osman geldi. Buralara bağını bahçesini yine yapıyor, devam ediyor. Eski ev yıkıldı gitti. Şurası Sefer dayıların eviydi. Yine bizim akrabalar. Onlar da göç ettiler gittiler. İleride evleri hala duruyor. Yol biraz genişlemiş. Çağıllar çekilmiş. Ama bizim oralarda bu taş işçiliği, taş ustalığı meşhurdur. Taşları denk getirip hangi taş nereye gelecek, ne yapacak, hem taşın cinsini bilip hem de taşın büyüklüğüne göre sıralamak lazım.
Hadi baba.
İyi bir şekilde taş ölçüsü. Tamam kızım. Gel.
Anne kurbağayı kurbağa göstereyim mi kurbağa?
Gözümüz açılsın.
Kurbağa göstereyim mi?
Eğer iyi bir şekilde taş örmeyi bilirlerse bu taşlar çok uzun süre dayanır. Görüntü olarak da hoş bir görüntüsü var. Burada da bizim ağaç armudu dediğimiz, bazı yerlerde ahlat da diyorlar. Gerçi ahlat farklı. Şu ağaçtan vardı. Yaşlanmıştı. Hemen onu kesmişler. Tekrar sürer belki. Burada kızılcık ağacı var. Sırgan. Burası bizim ev. Şöyle devam edelim.
Şu ağaçlara bizim burada söye derler. Önceden her yerde onlar olur. Onların arasına tel gerer ya da tahta çeker, sıra yaparlardı. Eski direkler hala kullanılıyor bizim köyde. Telefon telleri, elektrik telleri o direklerle gelirdi. Şöyle.
Çabuk.
Burada ne var kızım? Gıt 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 tavuk.
Çabuk. Çabuk.
Horoz. Bir horoz iki tane tavuğu almış yanına geziyor değil mi kızım? Gel bakayım. Geziyor. Gitti mi abinler? <coughs> Burası da bizim ev. Hem eski hem de yeni ev bir arada. Eskinin çatısı gitmiş ve oraya çadır falan branda çekmişler. Kolaylık oluyor diye. Yine söylediğim gibi önceden burada da bir çeşme vardı. Çeşme hemen tam şu gördüğünüz kirli eşyaların olduğu yerde, çok dağınık. Biraz ilerisinde tam şu hizaya doğru da burada yunnak dediğimiz hamam vardı. Biz çocukken. Bizim ev buraya yakın olduğu için biz burada yıkanırdık. Şu çeşmeden sular alınır buradan. Hemen sağ tarafta yunnakta şu ağaçların dibinde büyük taşlarla, topaçlarla ellerinde teyzeler yıkarlardı. Sonra yolu çok ıslıyor dedik. Bu suyu aşağıya çektik. Şu an suyumuz aşağıda. Ama yunnak kültürü kalmadı tabi. Hamam kültürü. Bizim köyde erik ağacı çok var. Şu gördüğünüz ağaçların hepsi erik. Şöyle. Yine kendi evimizin etrafında birkaç fındık ağacı var. Onun haricinde çoğu ceviz ağacı. Şu ceviz ağaçları hepsi yaşlanmış.
Ben de geliyorum. Kuba kuba.
Yine Ayşe halamların evi. Ayşe halamlar da yok. Onlar da yıllar önce Bursa'ya gitti. Kara erik, Damaskili de veya diğer adı. Ceviz ağaçları. Yavaş kızım, çok hızlı gidiyorsun. Ben size yetişemiyorum kızım. Böğürtlen dikenleri. Özlem. Burası da Şerife halamların evi. Yine şuralar Çete Ahmetlerin evine giden yollar hep madımak, madımak dolmuş. Şerife halamın oğlanları da evi büyüttü de büyüttü de uzattılar.
Şey var.
Kamelya yapıyorlar, balkon yapıyorlar, ek odalar çıkarıyorlar. Evi dışarıya doğru uzattılar.
Kardeş ne var ya bak.
Abdullah!
Hadi gel.
Heh.
Onlar giderken gidelim.
Bura rahmetli Hacı dedemlerin evleri.
Ben gidelim.
Ev tabi terk edilmiş, şu anda pek kullanılmıyor.
Oynayalım mı? Çok güzel şey bak.
Yıllar önce gittiler.
Ama gözü çok büyük.
En son İsa dayı kaldıydı.
Aa, bunlar gidiyor, ben gelip ben de.
İsa dayı da gitti. Terk edilmiş bir ev. Tamam, girmiyoruz aşağıya, çok gitmeyeceğiz.
Ben gelince oynarım seninle. Özlem,
Buradayız, geliyoruz.
ama ben buradan giderken sen yoktun burada.
Burası bahçeydi.
Sonra ben görememiştim.
Şurada çok güzel ziraat armutları, ağaçları olurdu. Arkasında hemen samanlık vardı.
Arkadaşlar.
Ancak terk edilince böyle oluyor. Bu hale geliyor evlerimiz.
Ne oldu?
Yani buradan kuş uçmazdı desem yeridir. Tavuk geçemezdi. Kale gibi, zırh gibi bir yerdi burası.
Hadi gidelim.
Rahmetli Şerif Dede zamanında.
Ama çabuk gel, tamam mı? Tamam.
Ev ağa evi gibiydi.
Bir şey diyeceğim size, İbrahim amcam çok çekti işte. Ötekine göster işte.
Şu an ise.
Bunlar.
Mete gel buraya Mete. Gitmiyoruz o tarafa. Şimdi ise evin hali bu. Terk edilince, bırakılınca bu hale geliyor. Şerif adamların bahçesi.
Evet, bahçesi.
Heh. Fındık var.
Bak geri git yok. Ben sana dedim.
Özlem, düşmüyorsun değil mi oradan? Bunu kim kesti kız?
Hiç kimse.
Ramazan mı kesti, Abdullah mı kesti bu cevizi?
Babam kesti.
Niye kesti baban?
İşte.
Babanın kulaklarını keselim mi?
Ceviz beyazı.
Ha, ceviz daha güzel olacak değil mi? Kesildiği zaman daha güzel ceviz olacak.
Ceviz güzel çilek gibi bir şeyle düzlemiş.
Hı hı, tamam. O yeni filizlerden, sürmeklerden çok güzel cevizler olacak.
Melike.
Şunlar da cevizler işte. Şu soldaki hariç sağ taraftakiler hepsi bizim.
Hadi bakalım Melike.
Sol hariç soldaki şerif adamların da.
Yaşasın.
Bu cevizlerin hepsi yaşlandı.
Bu da çok elim sıcaklar.
Çekim yapıyoruz. Köylerden video.
Hadi gelin. Burada oynayalım mı?
Heh.
Babam kızmıyor, gel.
Köyün tarihini anlatıyor.
İbrahim amca.
Evleri, eski yerleri.
Oraya gidelim mi?
Şuraya doğru gelin kızım. Benim burada daha işim var. Caminin yanlarına doğru yürüyeceğim yollarda.
Tamam.
Gelin. Özlem sen de gel istersen.
Melike'nin elinden tutacaktım da bebek var, bebek. Ondan tutuyor.
Heh, Melike'yi ben gezdiriyorum. Siz oynayın kendiniz. Ha.
Hı hı. Aşağı gidelim hadi. Burayı da çekiyorsun değil mi?
Yine az önce dedim. Hacı dedemlerin ambarıydı burası da.
Hı hı. Biz şey çekiyoruz. Biz orada tütün çorbası yap.
Burası terk edilmiş boş.
Biz orada tütün çorbası yapıyorduk.
Isırganlar.
Tütün çorbası yapıyorduk. Biz orada bizi çekti.
Aha. Tütün çorbası diyorsunuz ama ben hiç tütün çorbası diye bir şey görmedim.
Amca yavaş.
İlk defa siz uydurdunuz burada.
Tamam bak.
Yine erik ağaçları.
Evet, çünkü ilk defa yaptım.
İncirler. İncirler de var ama böyle bir inciri olup da yenen kıvamda değil. Ne derler bu incire? Piç incir mi derler ne? Öyle bir incir.
Lütfen nereye girdin sen
Evet.
Amca nereye gidiyorsun?
Yukarıdan oğlum bak, kuru yerden gel gel.
Biz tut.
Dur.
Biz kuru yerden geliyoruz.
Tut. Heh.
Görmüyor musun Metehan?
Heh. Tamam, ben tutup alacağım, gel.
Melike.
Hop. Hop. Heh. Kuru yerlerden gidelim, tamam mı oğlum?
Melike. Evet. Ayağı içinde çamur olmuş.
Heh. Şurası da bizim ev.
Olsun.
Hem eskisi hem de yenisi yan yana.
Hadi Melike.
Evin önünden çok çektiğimiz için, çekimler yaptığımız için pek bir şey yapmıyorum şu anda.
Koşun benim güzel.
Hacı dedelerin ambarları
Metehan.
burada terk edilmiş durumda şu anda. Çocukluğumuz tamamen buralarda geldi geçti bizim.
Tutacağım.
Şu yollar bizim okul yollarımızdı burası.
Senden ben çok arkadaş değilim. Az bir şey arkadaşım. Melike'den çok arkadaşım.
Kavak ağacı, ayva, ıhlamur.
Aa, bundan da çok arkadaşım.
Bu da ayva.
Bence bu da güzeldi.
Şunlar erik ağaçları. Hadi bakalım Metehan, gidebilirsiniz oğlum siz.
Seni bileceğim, ben seni seviyorum. Ne?
Kuşburunları.
Ben senin seni sevmiyorum.
Şu an çocukları aldım, gezmeye gidiyoruz böyle.
Böyle.
Hı hı. Birkaç gün önce çok yağmur yağmıştı uzun süreli. Bir 10-15 günlük ara vermeden. Şimdi yağmurlar geçince birazcık rahatladık. Kedi geçiyor Metehan yanından. Heh, korkma oğlum. Pis, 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 pis. Gel pisi pisi gel pisi pisi gel. Gel pisi pisi gel pisi pisi gel.
Melike. Melike kediyi çok seviyor.
Oo, çok güzel bir uçak jet gidiyor yukarıya doğru.
Bu Bostan'da da sevdiydi bizim Bostan'da. Melike gidi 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 gidi.
Heh. Cici kedi.
Bak ne yapıyor sizin kediyi çok seviyor. Bostan'da ne yaptı ben babası böyle gırr yaptı sevdi. <laughs> Melike de Melike.
Şimdi içinizde en küçük Melike mi? Hı hı.
Küçüktü. Bacım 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 bacım.
Tamam. Tamam ablası, hadi bırakalım gidelim, devam edelim. Heh. Seni çekeyim kediyle. Gel dön bakayım geri. Pisi pisi. Ece'nin kedisi. Ece'nin kedisi o. Ve Özlem abla.
Benim kedim. Sen de bunu al, seni çeksin böyle. Tamam mı?
Hı hı.
Seni de Efegil'e gösterir.
Efegil'e değil ki sadece, hepsine göstereceğim. Bütün dayıları da görür, akrabaları da görür. Bu da Ramazan, bizim Kezban'la. Ramazan'ın kızı Özlem.
Aa, Ece.
Hı hı.
Neydi?
Hüseyin de var. Hüseyin evde.
Abi kaybediyor. He. Hadi gel arkada gelme.
Bu evde benim çocukken en çok geldiğim evlerden biriydi.
Arkada kalma. Önden git. Melike'nin bebeğini bebeğine.
Gülcehre hala, rahmetli Hasan dayı.
Elini tut. Ben de kediyi tutayım. Elini tutayım mı onu?
Anam şu anda hala ölüm döşeğinde Gülcehre halayı sayıklıyor buraları.
Evet. Sen de o zaman şey benden tuttuğumda böyle gideyim. Ama ben kediyi ben getirebilirim.
Eski yaşadığı günleri hatırlıyor. Komşular arası işte alışveriş.
Ama ben de düşecek eli bana ver ben.
Gülcehre'ye yumurta verin. Gülcehre'ye fasulye verin.
Kediye çiçek takalım hadi.
Gülcehre gelsin, kovayı kaldırsın, taşıyamıyorum.
Ay sana bir çiçek. Kediyi sevdin mi Metan?
Sürekli böyle Gülcehre halayla sohbet ediyor bu aralar anam.
Ama
Rabbim çektirmesin diyoruz. Bir insanın anası için böyle şey söylemek kendisi için zor ama
bana vereceksin anne.
Başka da bir şey gelmiyor elimizden. Rabbim
O ya daha yavru biliyorsun. Evet.
kolaylıklar versin. Şu tarlada bizim küçükken buralar boştu. Bir tane erik ağacı vardı şurada, büyük bir erik.
Ece biraz daha dursaydın camda keşke. As ben camda tam işte sana verecektim ama.
Erik yerken birkaç defa benim de burada başım yarılmıştı. Taş atardık birbirimize.
Aa, kediye bak çok tatlı.
Erikleri dökmek için. Kafama gelmişti, bir iki keresinde yarılmıştı.
İbrahim amca.
Ama tabii şurası sonra.
İbrahim amca bu çocuğa vuruyor Metan.
Efendim. Vurma abla, arkadaş o.
Evet.
Şapkanı da az kaldıralım yukarı gel.
O senin ablan.
Dur bekle az, şapkanı da kaldıralım.
Değil mi? Al sen de düdük çal. Al bu düdük çal Metan.
Hı.
Sen tut, ben tutamıyorum çünkü kediyi tutuyorum. Ama tutabiliyorum.
Biz çocukken buralar tarlaydı işte. Bir ceviz ağacı, erik ağacı vardı sadece.
Tutmak istersen. Aa uzayı nasıl şey?
Ondan sonra Şerif dayı rahmetli olunca oğlu Osman buralara hem etrafını çevirdi hem de ceviz fidanı dikti.
Ne? Aa uzayı ne kadar uzun değil mi? Ece.
Heh, gel bakalım.
Kayıyor mu?
Heh. Çocuklar hala
Değil mi? Aa tamam ben. Geldi. Miau.
cevizde kediyle oynuyorlar.
Melike sevecek mi?
Ha? Pisi pisi.
Bak. Miau. Miau.
<laughs> Korktu mu?
Üstüne gitti. Korkuyor korkuyor.
Melike'nin bebeği var.
Ama sevebiliyor da korkuyor.
Melike bebeğini gezdiriyor.
Korkuyor mu? Orada birisi de var.
Aha.
İşte. Emir Emir. İlla var. Da yardım ediyor ya.
Kim?
Emir o. Ben biraz tutabilir miyim? Hayır şuradan. Kolundan tamam mı?
Heh.
Tamam yavaş tutuyorum. O taraftan.
Heh.
Sen şuraya gidince bana ver tamam mı? Hayır olsun değil. O bak sen şu yanına çıkın.
Şu an caminin altındayız.
Bak artık daha çıkınca sana vereceğim.
Gel kızım buradan.
Şu anda yapıyor.
Heh. Burası bizim okul yollarımız. Sabahleyin kış aylarında olsun veya bahar aylarında olsun okula giderken bu yollardan giderdik. Burası biraz daha tabii patika yolu, keçi yolu gibiydi. Ama bakımlıydı en azından. Şimdi genişlemiş fakat o bakım düzen yok. Sürekli insanlar gittiği için bu yollardan yol daha düzgündü. Çiçekler çok güzel. Mis gibi de kokuyorlar. Şurada da bir diken var. Bu dikenleri bizim evde lambaların yanlarına asarlar.
Yeter!
Böceklerin gelmediği söylenir. Sineklerin kaçtığı söylenir bundan. Heh.
Beni alıyor.
Alayım mı?
İbrahim amca buradan kuruyor bu.
Alayım kızım. Metehan vurmadan oyna oğlum.
Buraya mı kuruyor benim?
Arkadaşların onlar senin, tamam mı?
Ben köpeksin. Sen köpeksin.
Abla de, arkadaşım de, öyle oynayın. Hadi bakalım. Kedi yırttı mı? Canını mı acıttınız kedinin? Bağırma, korkar kızım öyle belki.
Hayır.
O yüzden yapmıştır. Şu söğüt ağacı mesela yeni yetişmiş.
Ama buradan kaybolur.
Çok önceden yoktu bu. Belki çok önceden varsa bilmiyorum ama son zamanlarda yoktu.
Bak ben miyav beni seviyorum. Sevdim.
Söğüt ağacı çok güzel de görüntü oluşturmuş.
Ama miyav sen de miyav.
Burası Eşme'nin dere dediğimiz yer.
Hadi git git. Geliyor karnım.
İleride küçük bir eşme vardı. Eşme dediğim şey derede bir yeri kazarsın, azıcık su çıkar. Sonra bakarsın o su içilecek sudur. Oranın etrafını çevirirsin. Orası küçük bir çeşme olur. Çeşmeye biz eşme diyorlar burada. Heh. O eşme. Ama tabii sonradan seller gitti. Üzerinden seller geldi gitti. Böyle olunca eşme kayboldu. Bak, kuşburnunun yeni yeni filizlenmiş halleri. Buradaki eşmeden etrafını tabii çevirmişlerdi tahtalarla. Bunun önüne taşlarla kapılar yapılmıştı, edilmişti. Rahmetli Hasan dayılar, Selime halalar buradan evlerine su çıkarırlardı ta yukarıya kadar. Yani günlük evlerinin ihtiyacını. Çok girmeyin oraya. Birazdan geri döneceğiz. Eşme dediğim yer şu ilerideydi. Heh. Bak burada dediğim yer su kalmış sadece ama eşme dediğim yerde azıcık bir yer kaldı şurada.
Emirlerin yanına gitsek. Şuraya gidip geri gelsek.
Buranın suyu çok soğuk olurdu.
Kedi bizim peşimizden gidiyor.
Selime halalarda yukarıda evleri var.
Ben edeyim. Ben seni
Oraya hem yemek yapmak için hem içmek için hem lavaboda kullanmak için bütün sularını oradan taşırlardı.
Bana mı?
Özlem ablası tutmuş elinden.
Elinde bebeği yok.
Heh, ben aldım. Hı.
Ha.
Heh, tut Özlem ablası. Ha? Ablan tutsun kızım.
Benim elimi tut.
Gel pisi pisi gel pisi pisi gel.
Ne bileyim ben seni yabancı, beni ben bazıları yabancı diyordu.
Pisi pisi. Kedi de bize eşlik etti. Bir başladı bizimle beraber. Evden buraya kadar 20 dakikadır dolaşıyor peşimizde.
Ben şey ya yabancı zannettim. Yabancı yapıyordu. Beni yapıyordu.
Heh.
Tencere, tabağı.
Çinka çanaklar.
Tenceremiz var.
<laughs> Çanak.
Bana bak ya. <laughs> Bunu da ben buraya gel.
Hı hı.
<laughs> Hadi bu bana götür. <laughs> Bak böyle yapıyorum amca.
Hı. Hırr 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 değil mi? Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide. Yavaş gidelim kızım.
Bunda vuruyormuş.
Usandım.
Özleme vuruyormuş.
Ecrin yavaş. Melike yetişemiyor.
Özleme vuruyormuş Metan.
Bir gün köyün çocuklarını aldım şu aşağıki dereden ta ileriye kadar gittim. 3-4 saat yürüdüm derelerde, suların içerisinde. 2-3 sene öncesindeydi.
Bazen insan can istiyor bunları. Hatıralarının, yaşamın, anılarının olduğu yerde günlerce gezmek istiyorsun.
Bak düşeceğiz mi gel.
Bazen hiçbir şey olmadan eline bir litrelik, 1,5 litrelik bir su alıp her çeşme başında suyunu içip dağlarda aç kalmıyorsun zaten. Eğer birazcık dağ kültürün, köy kültürün varsa otlar toplayarak, ağaçlar toplayarak. Metehan hayır. Oynuyoruz arkadaşlarınla. Gel pisi pisi. Yani otlar yersin şimdiki zamanda, suyunu içersin. 2-3 ay sonra meyveler yoğunlaşır, meyve yersin, içersin. Yani bir ay sonra buralarda erikler, armutlar. Armutlar biraz sonra olur, elmalar ama biraz başlar yavaş yavaş. Sonra ceviz mevsimi başlar, fındık mevsimi başlar. Allah her şeyi yaratmış.
Bayılım orada.
İnsanoğlunun aç kalma durumu yok. Eğer ki bilirse, eğer ki yerse.
Benim erkek.
Yoruldun mu? Yoruldun mu kızım? Seni mi alayım? Baban alsın mı seni kucağına? Tamam.